Gel. Gel. Gel oğlum buraya. Burada yırtıcı hayvanlar oluyor. Domuz gibi hayvanlar oluyor burada. Bekçilerimize de saldırabilir veya halıları yanlışlıkla da olsa yırtabilirler. Onlara karşı köpekler uzaklaştırıyor. Hırsızlar geldiğinde ses çıkartıp veya onları kaçırabilirler.
İşte akşam üzeri geliyoruz. Burada yemeğimizi yapıyoruz, çayımızı yapıyoruz, kahvemizi yapıyoruz. Nöbetimizi bekliyoruz, halılarımızı bekliyoruz. Halılarımızı koruyoruz.
Nelerden koruyorsunuz?
Hani hırsız falan yok da ama işte biz şey yani tedbir oluyor, ilerlerde oluyor. Biraz Domuzlar geliyor, tilkiler geliyor, köpeklerimiz var, müşteriler, halılar var.
Ne oluyor abla?
Geliyor, akşam misafirimiz geliyor, arkadaşlar geliyor, oturuyoruz. İşte biz de böyle vakti öyle geçiriyoruz.
Su da alıyorsun.
Şu anda yine nöbetteyiz. Halılarımızı serdik. Yine nöbetteyiz. Bekliyoruz halıları, kilimleri bekliyoruz. 3 ay, Haziran 20'sinden Eylül 20'sine kadar nöbetimiz devam eder. Burada niçin nöbet var? Hırsızlık olmaz zaten. Hayatta biz böyle hırsızlık diye bir şey duymadık ama her şeye önlem almak için nöbet tutuyoruz. Artı gece hava bozulmasına karşı, yağmura karşı nöbetçilerimiz bize haber eder. Biz onlara onun için nöbetteyiz yani.
Domuz oluyor mu abi?
Domuz olur. Domuz var, tilki var, sansar var. Tabii halılara domuzun girmesi sakıncalı tabii. Girer, zarar verebilir yani. Değerli tabii. Maddi değerinden ziyade bize bunun manevi değeri var. İnsanlar halısını bize burada teslim etmiş. Biz bunu beklemek zorundayız. Nasıl aldık halısını o şekilde teslim etmek zorundayız. Şu anda 17-18 bin var. Yine aşağı yukarı 80-90 bin, 80-90 dönüm arazide serili şu anda. Yazın halı tarlası olarak, kışın buğday, arpa, yulaf olarak yetiştiriliyor. Buğday kalktıktan sonra sürümünü yapıp halımızı seriyoruz. Gece burada kalıyoruz. Benim kaldığım yer burası zaten. Romorkta kalıyorum. Gündüz çalışıyorum. Gece burada romorkta kalıyorum. Serin oluyor. Bir nevi serin oluyor tabii. Eğlenceli serin oluyor tabii.
Telefon ya.